Sizde.
Evet arkadaşlar, limit kavramına başlıyorum. Limit dediğimiz ifade bizim sınır manasına gelen bir ifade. Matematikteki sınır değerimiz, yaklaşma değerimiz manasına gelen arkadaşlar bir ifade. Ne demek yaklaşma? Biz sayı doğrusunda bir x değerine sağdan ve soldan yaklaşabiliyoruz arkadaşlar. Bunu göstermek için de bir sayı doğrusu çizdik şuraya gördüğünüz üzere. Buradaki sayıya sağdan ve soldan yaklaşma deyince sağımızı ve solumuzu ilk önce bir hatırlatalım. Sağ tarafımız neresi olur? Burası. Sol taraf burası. İşte biz eğer bir a sayısına soldan yaklaşıyorsak şöyle göstereceğiz. X a'ya üstüne bir tane eksi işareti gördüğünüz zaman x sayısının a'ya soldan yaklaşması manasına gelir. Eğer sağ taraftan sağımıza solumuza dikkat etmemiz lazım. Yaklaşıyorsak da şu ifadeyi soruda gördüğünüzde diyeceksiniz ki demek ki ben limit konusunda şöyle bir ifade gördüğüm zaman verilen sayıya sağdan yaklaşma manasını taşıyan bir ifadedir. Artı sağ, eksi de arkadaşlar sol manasına gelen bizim limitteki kullanmış olduğumuz görüntü kısmı bu. Hocam geçelim o zaman bir sayfa.
Sil.
İşte burada basit bir örneğimiz var. İşte bir futbolcunun attığı gol ortalaması birinci sezonda neymiş? Bakın 0.85, 0.88, 0.95, 0.94, 0.97'ye gitmiş. Nereden yaklaştılar? Bakın sayı doğrusunda da gösterelim hemen. Sayı doğrusundaki buradaki sayıları düşündüğünüzde birin solunda kaldığını görürsünüz. Birin solundan bakın 0.85 şurada, 0.88 burada, 0.94, 0.97. Bakın ne taraftan gelmiş olduk? Sol taraftan. Bunu matematiksel olarak şöyle gösterebilirsin. X 1'e soldan geliyoruz arkadaşlar. Şeklinde gösterdiğimiz zaman sağ ve sol. Eğer sağdan göstermemiz gerekseydi de x 1'e sağdan yaklaşıyoruz diye gösterecektik ve kelime tam anlamıyla yerine oturmuş olacaktı. Geldik ilk sorumuza. Fx fonksiyonu 1 bölü x olarak tanımlanmış bize. Fonksiyonla ilgili arkadaşlar en temiz çözümler grafik üzerinden yapılır. Hemen ben fx eşittir 1 bölü x fonksiyonunun grafiğini size hatırlatıyorum. Ne demektir 1 bölü x'in grafiği? Şu şekildeki eğrilerden oluşur. İki tane eğrimiz var. Bakın biraz kelebeğe benziyor. Kelebeğin kanatları gibi. Şurası bizim orijinimiz. Burası bizim x eksenimiz. Burası bizim y eksenimiz. Şu ikisi de bizim fx eşittir 1 bölü x Eğrisini gösteren arkadaşlar şeklimiz. Ne diyor? X sıfıra. Bakın sıfır noktası burası. X, x ekseni zaten. Sağdan ve soldan yaklaştığımızda alacağımız değerler nelerdir diye bulmaya çalışıyoruz. Bakın sağ taraf bu taraf. Sol taraf bu taraf. Sağımız şuradan gelmeye çalışacağız. Solda da buradan geleceğiz arkadaşlar. Sağdan ve soldan gelmelerde yapacağımız temel işlem şu. Soldan bakın grafiğin üstüne geleceksiniz. Y'deki değerine bakacaksınız. Bakın grafiğin üstüne geleceksiniz. Soldan yaklaşıyorum farkındaysanız. Bak birazcık daha geldim. Bakın en sonda sıfıra sonsuz değerinde yaklaştığımız zaman arkadaşlar y değerinin de burada sonsuza gittiğini düşünürseniz eksi sonsuz değerini aldığını düşünürsünüz. Bir de sağdan yaklaşalım. Bakın sağda bu taraf. İlk önce birazcık uzaktan bir yerden yaklaşıyorum sıfıra. Bakın hangi değere geldim? Şuradaki bir değer. Diyelim ki 5. Bakın birazcık daha sıfırın sağından yaklaşıyorum. Geldim diyelim ki 10 olsun. Bakın gitgide sağdan yaklaştığımız zaman da bu sefer fx fonksiyonunun aldığı değerin artı sonsuz diye ifade edilen noktaya geldiğini görürsünüz. Toparlayacak olursak demek ki limit arkadaşlar x 1'e soldan bakın buradan yaklaştığımız zaman fx dediğimiz ifadenin değeri eksi sonsuz olacak. İşte sağdan yaklaştığımız zaman da aldığı değeri gördüğünüz gibi nereye doğru gidiyor arkadaşlar? Bakın burası neydi? Sonsuzu artı sonsuz diye de gösterebilirsiniz. Eksi sonsuz diye de gösterebilirsiniz. O zaman cevabımız soldan eksi sonsuza gidiyor. Sağdan da arkadaşlar artı sonsuza gidiyor diye yorumlayabiliriz. Bunu da geçebiliriz. Evet, tekrar şu tanımı bir kere daha gözden geçirdiğimizde arkadaşlar şunu gördüğümüz zaman aklımıza ne gelecek bakın. Limit x a'ya soldan yaklaşırken. Eksi işareti sol. Eğer sayının üstünde artı işareti varsa sağdan yaklaşma manasına gelir. Evet, geçebiliriz bunu da. Evet, geldim yine bakın bir ikinci sorumuz fonksiyon sorusu. Bize ne diyor arkadaşlar soruda? X 5'e soldan yaklaşırken değerimiz nedir diye soruyor. Limit x 5'e soldan yaklaşırken fx değeri nedir diye soruyor arkadaşlar. Bu tip sorularda yapacağımız işlem şu. X gördüğümüz yere 5 yazacağız. Limit demek yaklaşma demek. 5'e soldan yaklaşarak fonksiyon aldığı değeri bulmak için arkadaşlar x gördüğünüz yere 5 yazmanız yeterli. Yazıyorum bakın 4 çarpı 5 artı 1 bölü x gördüğüm yere 5 yazacağım. 5 eksi 2. İşlemlerimizi yaptığımızda 4 kere 5 20. Bir de yanında var bakın 21 bölü 5'ten 2 çıktı 3. 21'i de 3'e böldüğümüz zaman sorumuzun cevabının 7 olduğu ortaya çıkar.
Evet, bu da limitle alakalı en temel işlem neymiş? Verilen sayıyı arkadaşlar fonksiyondaki x gördüğümüz yere yazmamız gerekiyormuş. Evet, bunu da geçebiliriz. Geldik şimdi arkadaşlar esas önemli olan kısım, grafik üzerinden limitler bulunurken çok dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle şöyle kopuk olan yerlerde. Kopuk olan yerlerde fonksiyonların limitleri bulunurken sağ ve sol kısımlar bizim için önemlidir. Mesela A şıkkına bakıyorum bakın. Şu grafik bize hazır olarak verildi. Eksi 3'e nereden yaklaşmamı istiyor? Bakın soldan. Eksi işareti var. Eksi 3 şurası arkadaşlar. Bakın sol bu taraf. Şöyle gidiyorum bakın. Hep y değerine bakılır. Limitte fonksiyonun aldığı değer sorulduğu için bize. Bakın eksi 3'ün solundan geldi. Birazcık daha yaklaştığımda farkındaysanız bak gitgide nereye doğru geliyorum arkadaşlar? 4'e doğru geliyorum. Soldan giderken y'nin aldığı değerlere bakarsanız en sonda nereye yaklaştığımı görürsünüz. 4'e yaklaştığımı görürsünüz arkadaşlar. B şıkkında ne diyor? Eksi 3'e bu sefer sağdan yaklaşmamı istiyor. Bakın yine ben siliyorum şurayı. Sağ taraf arkadaşlar bakın şurası. Bakın bunu dikkat edeceksiniz. Sağ sol çok önemli. Hep grafiğin üstüne geleceğim bakın. Geldim buraya. Bakın birazcık daha yaklaşıyorum sağdan. Biraz daha yaklaştığınızda bu sefer de arkadaşlar hangi değere geldiğinizi görürsünüz. 2 değerine geldiğinizi, yaklaştığınızı görürsünüz. Bakın limit demek yaklaşma demektir. Aklınıza şu gelebilir. Bakın siliyorum. İçi boş ama biz limite sayı yazıyoruz. Limit demek fonksiyonun aldığı değer demek değildir. Fonksiyonun yaklaşırken x'e sağdan soldan yaklaşırken hangi sayıya yaklaştığınızı bulduğunuzda limiti bulmuş olursunuz. Limit sınır demek. Yaklaşma manasına geldiği için arkadaşlar içinin boş olması, dolu olması çok da önemli değil. Siz yeter ki yaklaştırın. X'e kendiniz verilen sayıya göre yaklaşın. Y'deki değeri bulun. Hata da yapmazsınız zaten. Geldim bakın 0. 0 neresi? Solu. 0'ın solu zaten şurası bakın arkadaşlar. En dip noktasından aldım ama grafiğin üstüne gideceksiniz. Bakın bir daha yaklaştığım zaman hangi noktaya geldiğimi görürsünüz burada. 1 değeri var. Demek ki bizim soldaki değerimiz kaçmış? 1. Sağdan yaklaş diyor. Sağdan da yaklaşalım. Bakın sağ bu taraf arkadaşlar. Şöyle geliyorum, grafiğin üstüne geleceğim ama bakın. Yine en son geldiğiniz yer yine ne olacak? F'nin 1'deki görüntüsü olur. Yine 1 diyeceksiniz. 5 nerede 5? Şurada. 5 zaten fonksiyonun kendi değeri olduğu için sağdan da yaklaşsanız, soldan da yaklaşsanız artık şuradaki noktaya geleceksiniz. 5'teki fonksiyonun değeri nedir? 0'dır. Tabi burada biraz geometrinin haricinde analitik geometri bilgisi de var. Bu 5'e 0 olduğunu arkadaşlar biz analitik geometriden de hatırlamamız gerekiyor. Geldim 5'e sağdan yaklaşırken, onu da bakın söylemiştim. Sağdan da gelsen, soldan da gelsen yine 0'a gelirsin.
Ne var? 6. 6'nın solu neresi arkadaşlar? Şurası. Bakın bunu yaklaşarak gelelim isterseniz. Bakın birazcık daha yaklaştım soldan. Nereye doğru geliyor? Şu y'deki değerlere bak. Bak yukarıdaydı aşağıya geldi. Gördünüz mü? Demek ki en sonunda bu nereye yaklaşır dersiniz? Eksi 4'e yaklaşır. Sağdan geleyim. Sağdan geleyim arkadaşlar. Bakın sağda bu taraf. Çok uzağa gitmenize de gerek yok. Birazcık sağına gidip fonksiyonun nereye yaklaştığını gördüğünüzde soruyu rahatlıkla çözün. Bakın yine nereye geldim arkadaşlar? Gördüğünüz gibi eksi 4'e gelmiş oldum. Özellikle grafiklerde eğer bir kopma söz konusuysa soldan ve sağdan yaklaşırsınız. Ama kopma söz konusu değilse direkt fonksiyonun aldığı değer bizim limit değerimiz olur diyebiliriz arkadaşlar. Evet, bu da bu şekildeydi. Demin ne demiştik arkadaşlar? Oradaki kopmayla alakalı bakın. Mesela hatırladığım kadarıyla x eksi 3'e bir sağdan yaklaşırken bir de soldan yaklaşırken arkadaşlar değerler bulmuştuk. Eksi 3'e sağdan yaklaşırken ve soldan yaklaşırken. Bir tanesinin değeri atıyorum şimdi 4 çıkmıştı. Bir tanesinin değeri de mesela 2 çıkmıştı. Şimdi sağdan soldan limitler var. 4 ve 2. Ama adam bize bakın şöyle bir soru sorsa, limit eksi 3'e giderken fx nedir diye sorsa, o zaman eğer kopukluk söz konusuysa arkadaşlar dikkat etmeniz lazım. Eksi 3'teki limiti bak. Ben şimdi 4 mü yazacağım 2 mi yazacağım? Belirsizlik olduğu için o zaman ne diyoruz burada arkadaşlar? Limit yoktur deriz. O zaman şöyle bir tanım devreye giriyor. Demek ki bir fonksiyonun limitinin olabilmesi için arkadaşlar soldan limitiyle sağdan limiti birbirine eşit olmak durumunda ve eşit olduğu zaman o noktada arkadaşlar limit vardır diyoruz. Yukarısında eksi veya artı işareti yoksa, sadece sayının kendisi varsa arkadaşlar sağdan soldan limitlere bakarak karar vermeniz lazım. Bakın soldaki limit sağdaki limitten gördüğünüz gibi farklı. O zaman ne diyorsun? Limit yoktur diyorsun. Eğer eşitse o zaman limit vardır ve nedir diyoruz mesela tanım olarak sayı neyse onu söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Tamam, bunu da geçebiliriz. Evet, bunu da geçelim hocam. Bu da çok şey değil. İşte deminki söylediğim ifade bu bakın arkadaşlar. Fx fonksiyonu x eşit a için içi boş bile olsa x a'da ne bulunabilir? Limit bulunabilir. Limit demek bakın en önemli kısım bu.
X A'ya yaklaşırken fx'in yaklaştığı değer demektir arkadaşlar. Fx hangi sayıya yaklaşıyorsa o bizim için limit değeri olacak. İlla içinin dolu olmasına gerek yok. En önemli kavram, şunu aklınızın bir köşesinde tutmanız lazım limitle alakalı. X A'ya yaklaşırken fx'in yaklaştığı değer bize limiti verecek. Evet, bunu da geçebiliriz. Evet, deminki soruya benzer bir soru. Gördüğünüz gibi grafiğimiz var yine. Grafik üzerindeki değerlerimiz var. Bu sefer farkındaysanız üstlerinde artı ve eksiler yok arkadaşlar. Sadece şuna dikkat edeceğiz bakın. Hemen ben hızlıca hatırlatayım size. Sadece şuradaki iki noktasında bir kopukluk olduğu için arkadaşlar 2'nin sağında ve solunda dikkatli olacaksınız. Diğerlerinde zaten bir sıkıntı olmadığı için fonksiyonda hemen sorunun cevabını bulabiliriz. Yalnız iki noktasında bakın sağdan giderseniz 1'e geliyorsunuz ama soldan gittiğiniz zaman kaça geliyorsunuz arkadaşlar? 5'e geliyorsunuz. O zaman hemen 2 ile alakalı bakın ne diyeceğim ben? Limit x 2'ye giderken fx bakın sağdan giderken 1'e geldim. Soldan giderken 5'e geldim. Buna ne diyeceğim arkadaşlar? Yoktur diyeceğim. Sağ ve sol eşit olması gerekiyor. Eksi 3'teki limit nedir diye sorarsa bakın eksi 3'teki fonksiyonun aldığı değer demektir. Hemen eksi 1 diyeceğiz. Eksi 2'deki limit nedir diye soruyorsa siliyorum daha net gözüksün diye. Sadece eksi 2'de fonksiyonun aldığı değere bakacaksınız. Eksi 2'deki fonksiyonumuzun aldığı değer kaçmış bakın burada arkadaşlar? 1. Sıfırdaki limit nedir diye sorsa sıfırda fonksiyonun aldığı değere bakacaksınız. Şurası kaçmış, orası da 3. 2'deki limit sağdan ve soldan burada bir kopukluk olduğu için yoktur dedik. F2 değeri nedir diye sorsa içi dolu olan bir yer ararsınız. İçinin dolu olduğu yer şurası arkadaşlar. 2'deki değerimiz yine kaçmış? 1. 3'teki limitimiz nedir diye soruyor. Fonksiyonun 3'te aldığı değere de biz yine arkadaşlar buradan bakarak ne diyebiliriz? 0 diyebiliriz. Evet, grafikle alakalı sorularımızda kopukluk varsa sağdan soldan yaklaşacağız. Eğer kopukluk yoksa arkadaşlar fonksiyonun aldığı değerler limit değeriyle birebir eşittir deriz. Peki, bunu da geçelim. Yine kolay bir soru. Sağdan soldan yaklaşmalarda hazır olarak verilmiş bize. Sadece grafiğe bakarak değerlerini bulacağız. İki sorudan geliyor arkadaşlar. Bakın limit x 2'ye giderken fx. 2'de kopukluk var mı? Yok. 2'deki değer kaç o zaman? 1. Direkt 1'i yazdım. Artı. Eksi 2'ye sağdan yaklaş diyor. Bakın bu önemli. Neden? Eksi 2'de bizim fonksiyon kopmuş. Bakın burada böyle gelmiş. Sonra orada bir kopukluk olmuş. Tekrar grafik farklı bir şekil almış arkadaşlar. Eksi 2'nin sağı. Eksi 2'nin sağı bakın burası. Hop nereye geliyor bakın 4'e geldi arkadaşlar.
Bölü ne var şimdi? Eksi 3. Eksi 3'te kopukluk var mı? Yok. Eksi 3 burada arkadaşlar. Eksi 3'teki fonksiyonun aldığı değere bakıyorum. Bakın kaça geldi? Eksi 1'e geldi. Artı 4'ün solundan yaklaşalım. 4'ün solu sağı fark etmez. Neden? Çünkü orada bir kopukluk söz konusu değil. 4'teki değerimiz de yine kaçmış? Eksi 1'miş deriz. Üstteki çarpma ve toplamayı beraber yaptığımızda 2 kere 1 2 4 daha 6 yapar. Bölü eksi 1 artı eksi 1 eksi 2 yapar. İşlemimizin sonucunu da eksi 3 diye bulmuş oluruz arkadaşlar. Evet, bu sorumuzun cevabı buydu. Sadece kopukluk olduğu yerlerde arkadaşlar limite dikkat etmemiz gerektiğini bir kere daha hatırlatmış oldum. Peki, bunu da geçebiliriz. Evet, yine bir grafik sorusu daha. Şimdi bakın, yalnız burada dikkat edilmesi gereken nokta ne? Buraya bize fx yazmamış gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ne yazıyor bakın? Fx artı 4 yazıyor. Şimdi ben ilk önce soruda benden ne isteniyor ona bir bakalım arkadaşlar. X gördüğüm yere 5 yazdığım zaman f 5'e sağdan yaklaşırken bir de x gördüğümüz yere 1 yazdığımız zaman f 1'e soldan yaklaşırken fonksiyonun aldığı değerleri istiyor. Yalnız bizim bakın parantezin içinin 5 olmasını istiyor arkadaşlar. Parantezin içinin 5 olması için biz x gördüğümüz yere 5 mi yazacağız? Hayır. 5 artı 4 9 yapar o zaman. Adam benden 5'i bulmamı istiyor. 5'i bulmak için x gördüğüm yere kaç yazarsam 5 olur diye düşüneceksiniz arkadaşlar. Bakın, x gördüğünüz yere 1 yazdığınızda isterseniz yazın bakın 1 artı 4 kaç yapar? 5. Aslında buradan bizden grafik üzerinden düşündüğümüzde 1'in sağına bakmanız gerektiğini istiyor burada. 1'in sağındaki değer kaçtır diye soruyor bize. 1'in sağındaki değerimiz kaçtır arkadaşlar? 4. Şimdi F1'i bulmak için ben ne yapacağım? F1'i bulmak için x gördüğüm yere kaç yazarsam burası 1 olur. Eksi 3 yazarsanız bakın eksi 3 artı 4 kaç yapar? Eksi 3 artı 4 artı 1 yapar. İşte soldan dediği için aslında bu sizden eksi 3'e soldan yaklaşırken bakın solu bu taraf arkadaşlar bakın. Bak sağ bu taraf, sol bu taraf. Bakın kaça geliyor o zaman değerimiz gördüğünüz gibi 3'e gelmiş oldu. 4 artı 3'ten sorumuzun cevabı da kaç olmuş olur? 7. Bakın bir daha üstüne basa basa söylüyorum. Bizden istenen değer fx yani f5 artı f1 ama direkt x işte 5'teki değeri öyle dikkat etmeniz lazım soruda verilene. Adam bize fx artı 4 demiş bakın. Burası fx verilmediği için siz de buna göre düşüneceksiniz. X gördüğüm yere kaç yazarsam burası 5 olur? 1 yazarsam. 1 yazdım. Sağdan yaklaştığı için cevap 4 geldi. 1'i bulmak için de eksi 3 yazdım. Soldan yaklaştığımız için fonksiyonumuzun değeri de arkadaşlar 3 oldu. 4, 3 daha 7 diye bulmuş olduk. Peki bu da birazcık daha zor diyebileceğimiz bir soruydu ama arkadaşlar bu şekilde halletmiş olduk. Peki diğer soruya da bakalım.
Bu da ÖSYM'nin sorduğu güzel bir soruydu arkadaşlar. Gerçekten hem bilgi gerekiyor hem biraz bileşke fonksiyonu hatırlatacağız. Bakın ilk önce benden ne istemiş ona bir bakıyorum arkadaşlar. Ne istemiş? G bileşke F'yi istemiş. Bakın şuraya yazıyorum. G bileşke F2. Bileşke fonksiyondaki işlemler bulunurken sağdan başlanır arkadaşlar. Bu da G F2 değerini ne yapmamızı istiyor demek ki soruda çözmemizi istiyor. F2 nerede bakın? F fonksiyonu şurasıymış. 2 demek fonksiyon bilgisi. Bakın limit değil bu. 2'nin içinin dolu olduğu yer. F2 nedir o zaman? 0. Demek ki ben G0'ı bulacağım. G0'ı bulmak için var mı bir grafik? Yok. Bakın G0 ile alakalı bizim kullanacağımız bilgi şurada arkadaşlar. Yazıyorum G0'ı. G0 eşittir F0. Sadece x0 gördüğüm yere sıfırları yazıyorum. Artı limit x sıfıra bakın işaret de var arkadaşlar üstünde. Artı sağdan yaklaşırken F x. Evet, F0'ı yine artık G'den gittik F'ye geçtik. F0'ı bulmak için arkadaşlar sıfırın fonksiyondaki değeri kaçtır? Bakın içinin dolu olduğu yer eksi 1'dir diyeceksiniz. Artı bir de sıfıra sağdan yaklaşırken bakın. Sıfırın sağı neresi arkadaşlar? Burası. Sıfıra sağdan yaklaşırken fonksiyonun aldığı değer yine eksi 1'dir diyeceğiz. Cevabımız eksi 1 artı eksi 1'den eksi 2 diye çıkmış oldu arkadaşlar. Yani A şıkkıydı. Bu da bizim üniversitede çıkmış sorumuzdu arkadaşlar. Peki. Silelim bunu da. Şimdi limitin özellikleri arkadaşlar. Hemen hızlıca üzerinden geçeceğim. Zaten önünüzde de var bunlar. Limitin özellikleri bir, sabit bir sayının limiti isteniyorsa direkt cevabı kendisi olur. Hemen bakın ben kısa bir şey yazayım. Limit x diyelim ki 3'e giderken 7. Nedir bu? 7'dir. Çünkü x'e bağlı hiçbir ifade olmadığı için arkadaşlar burada cevap direkt kendisi olur. Bak bir tane daha yazayım. Limit mesela x eksi 2'ye giderken 10 diyelim. Bunun sonucu nedir? 10. Çünkü x'lik, x'i ilgilendiren bir durum söz konusu olmadığı için direkt fonksiyonun değeri kendisine eşit olmuş oluyor. Yine limit x a'ya giderken fx eşittir fa diye bir özelliğimiz var. Bu da şu arkadaşlar. Eğer fx fonksiyonu bize şu şekilde verilmişti. X kare artı 5x artı 4 diyelim mesela. Ve benden adam şunu istiyor. Limit x 2'ye giderken fx nedir diye sorduğunu farz edelim.
İşte bu tip sorularda eğer sorularda böyle polinom şeklinde x'in kuvvetleri düzgün yazılmışsa arkadaşlar yapacağımız işlem limit demek x gördüğün yere 2 yaz demektir. Burada onu söylemeye çalışıyor. 2 yazıyorsunuz siz de bakın. 5 çarpı 2 artı 4. İşte bu işlemin sonucunu yaptığımızda sorumuzu çözmüş oluyoruz. Yani cevabımız buradan 18 diye gelmiş olur. Evet, bu hatırlatmaları yaptıktan sonra diğer sayfamıza bakalım. İşte bizim yaptığımız gibi arkadaşlar aynı örneği bu da verdi. 7 ise 7 olur diyor. Sağdan soldan yaklaşmaya bile gerek yok. Bunu da geçebiliriz hocam. İşte deminki yazdığım fonksiyon tarzı bir soru. Fonksiyonu vermiş 3x kare eksi x diye. X gördüğümüz yere kaç yazmamızı istiyor? Eksi 4 yazmamızı istiyor. Yazarsın eksi 4. Eksi 4'ün karesini alırken dikkat et ama. Bak şöyle. 3 çarpı eksi 4'ün karesi ne yapar? Artı 16 yapar. Eksi eksi 4 ne yapar? Artı 4 yapar. Buradaki işlemlere dikkat ettiğinizde cevabın 52 olduğunu görmüş olursunuz. Evet, bunu da geçebiliriz. Hemen şurayı siliyorum. Bakın beraber bakalım. X gördüğüm yere ne yazmamı istiyor arkadaşlar? Fonksiyonu 8. Ama fx fonksiyonuna bakıyorsun. Sabit fonksiyon. X'li mx'li bir şey yok. O zaman bu direkt 6'ya eşittir dersiniz. Yalnız gx'te x'te ifade var. Onun için şurayı bulurken dikkat edeceğim. Yalnız burası için de önemli bir şey yok. Neden? Fx sabit fonksiyon. X'e bağlı hiçbir değeri olmadığı için buraya da 6 yazacağız. Ama şurada gx fonksiyonunda benim bir x gördüğüm yere kaç yazmam gerekir? 4. Yazalım. 3 çarpı 4 artı 2 bölü 4 artı 3. Bu da 12, 2 daha 14. 14 bölü 7'den arkadaşlar 2 geldi bakın. Demek ki şuranın cevabı da neymiş? 2. Beraber işlemi sonuçlandırdığımızda bakın işaretler de bizim için önemli. 3 kere 6 18 eksi 6 artı 2'den sorumuzun cevabı buradan 12 artı 2'den arkadaşlar 14 diye çıkmış oldu. Peki. Bunu da geçtik. Limit arkadaşlar aslında çok da zor bir konu değil gördüğünüz üzere. Sadece sayıları yerine yazıp sonucu buluyorsunuz. Bak bunlar çok daha kolay. X 4'e giderken evet, bitti mi?
Bunu da çözelim hocam.
Tamam. Limit x 4'e giderken x kare artı 4 bölü x eksi 2 ifadesinin sonucunu bulmak istersek de sadece x gördüğümüz yere 4 yazacağız. Bu kadar. Yani çok da zor bir şey değil. Sadece bazı kısımları var. Oralara dikkat etmemiz gerekiyor ama bu tip sorular limitle alakalı. Bakın direkt yapıyorum. 16 artı 4 bölü 2. 20 bölü 2'den sorumuzun cevabı 10 geldi.
Özellikle bu sorular için gelecek şekilde
Bir de şunu da yanımda göstereyim hemen. Bakın x gördüğü yerine 9 yaz diyor. Yazıyorum. Kök 9 eksi 1 bölü 9 artı 1. Kök 9 3'e eşit. 3'ten 1 çıktı. 2. 2 bölü 10. Gerekli sadeleştirmeleri yaptığımız zaman da cevabımız 2'ye böldüm. 1 bölü 5 diye çıkmış olur. Peki.